Merhaba arkadaşlar. Anayasa hukuku üçüncü testimizle beraberiz alan için. Ee, iki test daha çözeceğiz. İki ayrı videoda. Bunlar artık yasama, yürütme, yargı ile ilgili. Çünkü olayın e, ciddi bir boyutu oradan, yani kesin üç sorumuz oradan, hatta belki dört soru da oradan olabilir. Bu iki test o yüzden çok kıymetli. İkinci testte yine biraz bunlara yer vermiştik. Üç ile dört tamamen e, bunun üzerine ve e, bence bunu iki defa izleyin sınava girmeden, öyle söyleyeyim. E, kıymetli bilgiler olacak çünkü içinde. Şimdi e, üçüncü testin ilk sorusuyla başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor bize? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili Meclis Genel Kurulu kararının iptali için milletvekilliğinin düşürülmesi dediğimizde üç durumda meclis kararı gerekiyordu. İstifa, devamsızlık, bağdaşmayan görevde ısrar durumlarında meclis bir parlamento kararıyla vekilliği düşürüyordu. Bu kararın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulması durumunda Anayasa Mahkemesi kaç gün içerisinde kesin kararını verir diyor. Cevabımız on beş. Çünkü milletvekilliğinin bu durumlarda düşürülmesine meclis karar veriyor. Fakat bu meclis kararı bir parlamento kararı olduğu halde yargıya taşınabiliyor. Süreç şöyle: herhangi bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karar verir. Eğer kaç gün içinde başvurulur deseydi yedi, kaç gün içinde karar alınır dedi on beş. Kim başvurabilir? Herhangi bir milletvekili bu başvuruyu yapabiliyor. Yasama dokunulmazlığının kaldırılmasında da başvuru süreci aynıdır. Meclis kaldırır ama yedi on beş yine milletvekili Anayasa Mahkemesi'ne gidebilir. Buna dikkat edin, önemli bir bilgi. Devam edelim. İkinci sorumuz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre and içmemiş bir milletvekili ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Doğru arayacağız. Şimdi and içmemiş bir milletvekili demek ne demek? Milletvekili and içmeden, yemin etmeden, seksen birinci maddedeki yemin etmeden yetkilerini kullanamaz. Ama sıfatı vardır. Mazbata, İl Seçim Kurulu tutanağı mazbatayı düzenlediği an sıfatı kazanır ama yemin etmeden yetkileri kullanamaz. E o zaman sıfatı var ama yetkilerini kullanamaz. Sıfat ne getirir? Milletvekili sıfatı yemin etmeden yasama dokunulmazlığını getirir, yasama sorumsuzluğunu getirir, maaşı getirir. O zaman hangisi doğrudur dediği bunlardan birini kullanabiliyor olması ile ilgilidir. Ve burada bakıyoruz hemen yasama dokunulmazlığından faydalanabilir demiş. Diğer seçenekler çünkü yemin etmeden yetki kullanamadığı için kanun teklifinde bulunamaz, divanda görev alamaz, komisyonda görev alamaz, oy söz hakkı olamaz çünkü yetkilerini kullanamaz. Ama dokunulmazlık, sorumsuzluk ve maaş vardır. Yine kıymetli bir soru. Devam edelim.
Üçüncü sorumuz Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin görev süresi kaç yıldır diyor. Sormayı sevdiğim sorulardan biri. Yüksek Seçim Kurulu'nun e, lazım olabilir, aklınızda bulunsun. E, yedi asıl dört yedek üyesi var. Bu on bir üyenin altısı Yargıtay'dan, beşi Danıştay'dan seçiliyor. Cumhurbaşkanı ve Meclis hiç üye seçmiyor, bunu unutmayın. E, altı yıllığına seçiliyor. Başkan ve başkan vekilini kendi üyeleri içinden kendisi seçiyor. Kura çekimi ile de e, yedek üyeler belirleniyor. Yedeğe ayrılıyor. yedi asıl dört yedek üye şeklinde e, belirleniyor diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Uzun bir soru bu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetim yolları ile ilgili yanlıştır diyor. Bilgi edinme ve denetim zaten dört tane yolu var. Yazılı soru, meclis araştırması, genel görüşme ve meclis soruşturması diyebiliriz. Gen soru iki bin on yedide kalktı. Soru da yazılı soruya dönüştü. Yani sözlü soru diye bir şey yok. Okumaya başlayalım. Yazılı soru. Yazılı olarak en geç on gün içinde diyor. Yanlışı bulduk hemen. on beş gün içinde cevaplanmak üzere milletvekillerinin Cumhurbaşkanı yardımcıları ya da bakanlara yazılı olarak soru sormalarından ibarettir. Süre dışında cümlenin tamamı doğrudur. Ama süre on değil on beş gün olacağı için yanlışı bulduk. E devam edelim, diğerlerine bakalım öğretici olması açısından. Meclis araştırması belli bir konu da bilgi edinmek için yapılan incelemeden ibarettir. Evet, yirmi milletvekili ya da parti grupları ister, meclis kararıyla açılır, açılırsa özel bir komisyon kurulur ama e, bu komisyon bilgiyi toplar, meclise verir, biter. Sorumluluk doğmuyor yani. Genel görüşmede ne diyor bize? Genel görüşme toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren bir e, belli bir konunun meclis genel kurulu gündeminde görüşülmesidir. Genel görüşmede araştırmanın konuşma boyutudur. yirmi milletvekili ya da parti grupları önerge verir. Meclis karar alırsa açılır. Açılırsa da o konu belirlenen gün ve saatte Meclis Genel Kurulu gündemine alınır, konuşulur, dövüşülür. Başka da bir şey olmaz, sorumluluk doğurmaz. Ama meclis soruşturması bu araçlar arasında sorumluluk doğuracak tek denetim aracı diyebiliriz. Çünkü Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında anayasanın ilgili maddeleri uyarınca yapılan soruşturmadan ibarettir. Yani görevleriyle ilgili bir suç işlediği iddiasıyla onların Yüce Divan'a sevki. üç yüz bir milletvekili teklif eder. üç yüz altmışla karar alır meclis. dört yüzle de karar alırsa komisyon kuruluyor. on beş kişilik parti gruplarından orantılı alınıyor. Komisyon incelemesini yapıp bilgiyi meclise veriyor. En sonda bir oylama yapılıyor. Yüce Divan'a sevk edilsin mi diye. dört yüz milletvekiliyle de Yüce Divan'a sevk edilme durumu vardır diyebiliriz. Bu da doğru bir seçenek. E seçeneğine dikkat edin. Meclis araştırması genel görüşme yazılı soru önergelerinin verilme şekli, içeriği ve kapsamı ile ilgili, yani diğer bütün detaylar diyor anayasa.
Meclis iç tüzüğü ile düzenlenir. Bakın Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ya da kanunla değil, bununla ilgili bütün detayları biz meclis iç tüzüğünde buluyoruz. Ki zaten meclis iç tüzüğü neydi? Meclis iç tüzüğü meclis çalışmalarını düzenleyen kurallar bütünüydü. Dolayısıyla orada düzenlenmesi de çok garip olmasa gerek. Beşinci sorumuza geldik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre başkomutanlık aşağıdakilerden hangisinin manevi varlığından ayrılmaz diyor. Kim kullanır demiyor. Anayasa şöyle der: başkomutanlık yetkisi meclisin manevi varlığından ayrılmaz ve Cumhurbaşkanı tarafından temsil olunur. Ancak savaş dönemlerinde bu yetkiyi Cumhurbaşkanı namına Genelkurmay Başkanı yerine getirir diyor. Bak üç tane soru. Kimin manevi varlığından ayrılmaz demiş. Meclis dedik. Kim temsil eder derse Cumhurbaşkanı diyeceğiz. Savaşta kim yapar bu işi dersek Genelkurmay Başkanı diyeceğiz diyebiliriz. Güzel bir soru yine. Soruları az tutmaya çalıştığım için e, hepsi benim için benim en kıymetli sorularım aslında buradaki sorular. Ve her sene de bununla alakalı yanından, yöresinden, yakınından e, sınavda sorular görüyoruz. O yüzden dikkat edin. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletler arası antlaşmalara ilişkin olarak hangisi doğrudur diyor milletler arası antlaşmalarla ilgili. A'yı okuyalım. Usulüne uygun olarak yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar ile kanunlar farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkacak uyuşmazlıklarda milletler arası antlaşma hükümleri esas alınır demiş. Yanlış, çünkü genelleme yapmış. Neden? Çünkü diyor ki bize anayasa sadece temel hak ve hürriyetlerle ilgili bir konuda kanunla milletler arası antlaşma çatışırsa milletler arası antlaşma üstündür diyor. Ama eğer diğer konularda çatışırsa denktir, biliyorsunuz normal hiyerarşisinde milletler arası antlaşma kanuna denk. Bir tek konuda onun üstünde temel hak ve hürriyetler, ama onu belirtmediği için bir genelleme ifadesi olmuş. Genel olarak milletler arası antlaşma kanunun üstündedir diyemem. Kural olarak denktir. Hürriyetlerle ilgili konuda üstündür diyebiliriz. Bu yüzden bu yanlış. Dikkat edelim. Devam edelim. Kişi haklarına ve Türklerin yabancı memleketlerdeki mülkiyet haklarına dokunmayan antlaşmalar yayın, yayımlanmadan yürürlüğe girer. Hiçbir antlaşma resmi gazetede yayımlanmadan yürürlüğe girmez arkadaşlar. Biz antlaşmaları ikiye ayırıyoruz. Kural olarak e, meclis kanununa uygun bulur. Bazı istisnalar, yani kısa süreli belli özellikleri taşıyan, bize borca sokmayan, temel hak ve hürriyetlerle ilgili olmayan antlaşmalar e, meclis kanununa uygun bulmadan yürürlüğe girebilir ya da milletler arası antlaşmalara dayanan uygulama metinleri de böyle yürürlüğe girebilir. Ama hepsi resmi gazetede yayımlanmak zorundadır. Yayımlanmadan yürürlüğe girmez. İstisnaen kanunla uygun bulunmadan yürürlüğe girebilir ama resmi gazetede yayımlanmadan yürürlüğe girmez.
Milletler arası antlaşmaların onaylanmasının uygun bulunmasına ilişkin yasalar Anayasa Mahkemesi denetimine tabi değildir. Bu da yanlış. Milletler arası antlaşmaların yargısal denetimi yoktur fakat onu uygun bulan kanunların yargısal denetimi vardır. Anayasa Mahkemesi'nde yapılabilir. Ve şunu da unutmayın, zaten size bir kanun söylüyorsa inkılap kanunları dışında her kanunun yargısal denetimi Anayasa Mahkemesi'nde yapılabilir. Bunu unutmayın. Gelelim diğer seçeneklere. Daha hala doğruyu bulamadık arkadaşlar. Devam edelim. Milletler arası antlaşmaya dayanan uygulama metinlerinin meclis tarafından uygun bulunma zorunluluğu yoktur. Heh, bulduk doğruyu işte. Belli özellikleri taşıyan ve uygulama metinlerinin kanunla uygun bulunma zorunluluğu yoktur diyebiliriz. E'deki yanlışı bulalım. Meclis tarafından uygun bulunma zorunluluğu olmayan milletler arası antlaşmalar yayımlarını izleyen bir ay içinde demiş. Burası yanlış. Uygun bulunmadan yürürlüğe girenler iki ay içinde meclisin bilgisine sunulur. Bir ay dediği için burayı da yanlışlamış oluyoruz. Cevap D oldu. Devam edelim. yediye geldik. Bir davaya bakmakta olan mahkeme uygulanacak bir kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin hükümlerini anayasaya aykırı görürse veya taraflardan birinin ileri sürdüğü aykırılık iddiasında ciddi olduğu kanısına varırsa, Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı iptal başvurusu en fazla ne kadar süre içinde sonuçlanır? Bu e, pazar günü bu hafta e, şeyde tanımlandı vatandaşlık sınavında bir e, somut norm denetimi burada yapılan tanım. Somut norm denetimiyle bir mahkeme e, görülmekte olan davada dava konusu kanunu ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesini e, davayı bekletip Anayasa Mahkemesi'ne taşırsa Anayasa Mahkemesi arkadaşlar beş ay içinde karar verir diyor. Dava da onun kararına kadar bekletilir. Ve eğer Anayasa Mahkemesi'nin bu başvuru sonucu vereceği karar iptal değil, red ise on yıl bir daha o konuda o hüküm Anayasa Mahkemesi'nde taşınamıyor. İki tane süre var yani burada. Beş ay içinde Anayasa Mahkemesi karar verir. Reddederse de on yıl aynı konu bir daha onun karşısına getirilmez gibi bir e, durumumuz var. Geldik sekize. Ön bilgili bir soru, öncüllü bir soru daha doğrusu. Ne diyor bize? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yasama dokunulmazlığı ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Güzel, sevdiğim bir soru. Bir, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz, yargılanamaz. Zaten bu dokunulmazlığın tanımı. Değil mi? Meclis kararı olmadan, istisnalar dışında tabii.
Kural olarak tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz, yargılanamaz. İki konuda meclis kararına gerek yok. Anayasa madde on dört kapsamındaki suçlar soruşturmasına adaylığından önce başlanmak şartıyla neydi o? E, devlete ve cumhuriyete yönelik işlenen suçlar. İkinci istisnada ağır cezayı gerektiren suçüstü durumları. Burada meclis kararı gerekmez ama kural olarak meclis kararı olmadan diğer durumlarda olmaz diyor. İkiye gelin. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi hakkında seçimden önce verilmiş bir ceza hükmünün yerine getirilmesi üyelik sıfatının sona ermesine bırakılır. Doğru. E, üçte de bakın seçimden sonra verilmiş bir ceza hükmünün diyor. Burada seçimden sonra diyor. E, burada seçimden önce diyor. Seçimden önce ya da sonra verilmiş bir ceza hükmünün yerine getirilmesi üyelik sıfatının sona ermesine bırakılır. Evet, anayasanın cümlesidir. İkisi de doğrudur. Yani dokunulmazlığın bir anlamda hükme karşı da koruma özelliği var. Yani bu ne demek? Kişi yargılanıp hüküm giyse dahi eğer milletvekili seçilmeye engel bir hüküm giymediyse o hükmü e, vekillik sonrasına ertelenir. Dokunulmazlığın böyle bir özelliği de var. Ama şunu unutmayın, eğer milletvekili seçilmeye engel bir hüküm giyerse milletvekilliği tabii ki o mahkeme kararının Meclis Genel Kurulu'na bildirildiği an sona erer. Ama bu genel bir cümle olduğu için, anayasanın cümlesi olduğu için bunların hepsini doğru olarak alıyoruz. E cevabımız şu durumda ne oldu? Öncülerimizin hepsi dokunulmazlıkla ilgili doğru bilgiler olduğu için cevabımız e, C seçeneği bir, iki, üç şeklinde karşımıza çıkmış oldu. Devam edelim. Dokuzuncu soruya geldik. Anayasa Mahkemesi kararlarının yürürlüğe girişini kararın resmi gazetede yayımlandığı günden başlayarak en fazla ne kadar süre erteleyebilir? En fazla bir yıla kadar erteleyebilir arkadaşlar. Buradaki hikayemiz şudur. Anayasa Mahkemesi kararlarını resmi gazetede yayımlar ve hemen yürürlüğe koyar der kural. Ama e, bir yıla kadar yürürlüğünü de erteleyebilir der. Neden erteler? Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin elinde bir silgi vardır. Yani bir yasayı iptal ettiğinde silmiş olur onu ama yerine bir şey yazamaz. Kim yazacak? Meclis. E bu da demek oluyor ki bazen e, Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları ciddi yasa boşlukları doğurabilir. Bu doğmasın diye kararlarını erteleyebilme şansı veriyor anayasamız. Bir yıla kadar erteleyebilirsin. O esnada da meclis o konuyla ilgili kanun teklifini öncelikli olarak görüşür ve karara bağlar diyor. Yani yasa boşluğu olmasın diye böyle bir hikayemiz vardır. Gelelim ona. Aşağıdakilerden hangisi Hakimler ve Savcılar Kurulu üye e, kurulu üye seçilemez? Aşağıdakilerden hangisi hakimler, cümle düşük olmuş burada. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye olarak seçilemez diyor bize. Hemen bakalım soruya. Evet, bakıyoruz.
Yargıtay üyeleri arasından seçilir. Zaten Yargıtay'dan, Danıştay'dan üye geliyor hakim ve savcılar e, oraya. E, zaten genel olarak Yargıtay'dan geliyor. E, efendim e, Danıştay'dan geliyor. Adli yargıdaki hakim ve savcılardan geliyor. İdari yargıdaki hakim ve savcılardan geliyor. E, serbest avukatlardan gelebiliyor. Bir de hukuk dallarındaki öğretim elemanlarından geliyor. O yüzden Yargıtay üyesi var, serbest avukatlar var. E, birinci sınıf adli ve idari hakim var. E, Danıştay üyeleri var. Zaten hepsini söylemiş. Bir burada yazmayan e, hukuk dallarında görev yapan öğretim elemanları. E, cevap yirmi yıl üstü, üst kademe yöneticileri. Bunlar Anayasa Mahkemesi'ne üye olarak seçilebiliyor ama H S K yapısında yer almıyor. H S K yapısında orada gördüğünüz dört seçenek, bir de e, hukuk dalındaki öğretim elemanları gelebilir. Başka bir olasılığı yok. E, şey biraz daha geniş, Anayasa Mahkemesi biraz daha geniş. Şimdi o soru da gelecek zaten karşımıza. Bunu Anayasa Mahkemesi ile karıştırmayın. O soru gelince onu da netleştiririz. on birinci soruya bakalım. Danıştay Cumhuriyet Başsavcısı ve Danıştay Başkanı'nı seçen makamlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir ee, diyor. Doğru olarak verilmiştir. Danıştay Cumhuriyet Başsavcısını ve Danıştay Başkanı'nı Danıştay kendi üyeleri içinden kendisi seçer. E, o yüzden ikisi de Danıştay Genel Kurulu'dur. Yargıtay deseydi e, Başsavcıyı Cumhurbaşkanı, başkanını kendi seçer diyecektik ama Danıştay'da bu her ikisini de kendi seçiyor diyebiliriz. H S K'da da unutmayın on üç üye var. iki doğal üyesi var. Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı Müsteşarı, fiilen Adalet Bakanı Yardımcısı. dört üyeyi e, Cumhurbaşkanı seçiyor e, buradan. yedi üye de e, meclis seçiyor ama seçtiği yerler Yargıtay, Danıştay, Adli Yargı, İdari Yargı Hakimleri, e, hukukçu öğretim elemanları ve avukatlar arasından bir seçim yapıyor haliyle. E, kimin kaç üye seçtiğine dikkat edin. Kaç tane nereden geliyor çok önemli değil belki ama kimin kaç üye seçtiği bizim için e, önemli olur ve üye sıfatı da bizim için önemlidir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi değildir diyor. E, hepsi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi arkadaşlar öncüllerin. Seferberlikte çıkan, o halde çıkan, savaş döneminde çıkan. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri iki dönemde çıkanlar yargı denetimine tabi değildir. Biri olağanüstü hal, biri de savaş. Anayasa bizzat diyor ki Anayasa Mahkemesi ile ilgili bölümde Cumhurbaşkanı'nın hani şunları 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 denetleyebilir diyor. Ancak Cumhurbaşkanı'nın olağanüstü hal ve savaş dönemlerinde çıkarttığı kararnamelerin yargı denetimi yoktur diyor. Bunun bir üçüncüsü yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bu savaş ve o hal dışında ne zaman çıkarsa çıksın Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi anlamına geliyor. Önemli bir soru yine.
Her sene böyle bir tane soru böyle kıyıdan köşeden bir bilgiden geliyor. Bu da biraz karanlıkta kalmış bir bilgidir. on üçe geldik. Yukarıdakilerden hangileri herhangi bir kanun teklifinde bulunamaz e, demiş. Kanun teklifi verme yetkisi normalde her vekilin vardır ama bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerinde Cumhurbaşkanı verir. Yani kural olarak kanun tekliflerini bir vekil verebilir. Bütçe ve kesin hesap tekliflerinde Cumhurbaşkanı verir ama bakanların ya da yardımcıların teklif verme şansı yok. Herhangi bir kanun teklifinde bulunamaz dediği için haliyle biz burada yalnız üç diye işaretliyoruz. Zaten başka kanun teklifi olasılığı yok. <clears throat> Geldik on dörde. Heh, güzel işte. Şimdi Anayasa Mahkemesi üye meselesiyle ilgili e, tamamlayalım onu da böylelikle. Anayasaya göre aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nde üye seçilebilmek için gereken şartlardan biri değildir diyor. Hakim ve savcı, hakim, savcı ve avukatlar için kırk beş yaş, öğretim üyeleri için kırk yaşını doldurmuş olmak yanlış. Hepsi için ortak kırk beş yaş şartı var. Eskiden kırktı, kırk beşe çıkarıldı. Ee, Anayasa Mahkemesi'ne üye olmak için yaş şartı herkes için nereden gelirse gelsin, öğretim elemanıdır, yok efendim avukattır, savcıdır, hakimdir, Sayıştay üyesidir, hepsi için e, kırk beş yaş diyebiliriz. Avukatlar için fiilen yirmi yıl avukatlık yapmış olmak, evet, e, hakim ve savcılar için de en az yirmi yıl şartı var. Yüksek öğrenim, e, üst kademe kamu yöneticilerinde yüksek öğrenim görmüş olma şartı var oradan gelecekler için. E, onun dışında e, öğretim elemanlarında profesör ya da doçent altı olmaz diyor. Bir de Anayasa Mahkemesi raportörleri de seçilebiliyor buraya. Orada da en az beş yıl raportörlük yapmış olmak. Hani avukat, hakim, savcı, üst kademe yöneticisi dedik mi hep yirmi yıl gibi bir fiili durum var. Bir de üst kademe yöneticilerinde özellikle yüksek öğrenim var. Ama Anayasa Mahkemesi raportörü dediğinde orada beş yıl raportörlük şartı aranıyor diyebiliriz. Ama yaş şartı hepsinde aynı kırk beş yaş şeklinde. Bu da bize Anayasa Mahkemesi'nde kimler, nereden kim gelir gösteriyor. on beş üyesi var, üçünü meclis seçiyor. Sayıştay'dan seçiyor bir bölümünü. Bir bölümünü baro başkanları serbest avukatlardan aday gösteriyor, seçiyor. Sayıştay üyesi geliyor, baro başkan, e, avukat geliyor. E, onun dışında öğretim elemanı geliyor buraya yine hakeza. E, hakim savcı geliyor, değil mi? Baktığınızda Anayasa Mahkemesi raportörü geliyor, avukat geliyor. Bunlar da Anayasa Mahkemesi'nin yapısını oluşturuyor diyebiliriz. Cevabımız burada A, çünkü hepsi için kırk beş yaş.
Gelelim on beşinci sorumuza. Yukarıdaki durumlardan hangileri ortaya çıktığında Anayasa Mahkemesi üyeliğinin sona ermesi için Anayasa Mahkemesi kararı gerekir? E, biliyorsanız çok basit soru arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi üyelikleri nasıl sona erer? Mesela on iki yıl görev süresi tekrar seçilemediği için on iki yıl dolar sona erer. on iki yılda olmadan ne olabilir? altmış beş yaşını doldurur, emekliye ayrılır, sona erer. Efendim hüküm giyer, sona erer. Kısıtlanır, sona erer. Ayırt etme gücü ıvır zıvır sona erer. Ama e, bunların hepsinde doğrudan sona eriyor. Anayasa Mahkemesi'nin bir karar almasına gerek yok. Bir durumda sadece, bir durumda sadece görevini sağlık bakımından yerine getirilemeyeceği kesin olarak anlaşılırsa Anayasa Mahkemesi kararıyla sona erer. Yani yalnız e, iki oluyor burada cevabımız bizim C seçeneği. Çünkü e, hüküm giyerse doğrudan, istifa ederse doğrudan, yani sağlık meselesi dışında her durumda doğrudan sona erer. Sadece sağlıkta Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar verirse sona erer diyebiliriz. Yine karanlıkta kalmış bir bilgidir. Dikkat ediniz. on altıncı soruya gelelim. Yine bir on sekizli test yanlış hatırlamıyorsam son üç soru yani. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre seçimler aşağıdakilerden hangisinin gözetimi ve denetimi altında yapılır? Bir jandarma uzmanlık sınavında çıktı bu soru. Seçimler e, yargı organlarının gözetimi denetimi altında yapılır. Bu bizzat anayasanın lafzıdır. Tabii e, şunu diyenler oluyor hocam, Y S K, e, Y S K koysa Y S K diyeceğiz ama Y S K koymayıp böyle sorduğunda yargı organı diye cevap vermemiz lazım. E, sonuçta yargı organı diye Y S K'ya atıf yapıyor. Ama dikkat edin, ona yargı organı diye atıf yapıyor ama Yüksek Seçim Kurulu anayasanın yasama bölümünde düzenlenmiştir. Ama seçimler Yüksek Seçim Kurulu ya da alternatif cevap yargı organlarının gözetimi ve denetimi altında yapılır. Net anayasa ifadesidir yine. Geldik on yediye. Aynen öyle, on sekiz sorumuz var, iki sorumuz kaldı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre meclis tarafından yapılan işlemlerden hangileri Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir diyor. Şimdi meclisin aldığı kararların Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi olup olmadığını nereden ayırabilirim? Kanunla yapıyorsa inkılap kanunları dışında yargısal denetimi vardır. Parlamento kararı ile yapıyorsa meclis iç tüzüğü, dokunulmazlığın kaldırılması, milletvekilliğinin düşürülmesi kararları dışında parlamento kararı ise yargısal denetimi yoktur. E bakıyoruz bütçe ve kesin hesap. Kanunla mı yapılır? Evet, o zaman denetimi var. Cumhurbaşkanının Yüce Divan'a sevki kanunla değil parlamento kararı, o zaman denetimi yok. Para basılması kanunla denetimi var. Devletleştirme kanunla haliyle denetimi var. Silahlı kuvvetlerin kullanılmasına karar vermek parlamento kararı, dolayısıyla denetimi yok. Yani burada bileceğiniz şey meclisle ilgili inkılap kanunları dışında tüm kanunların denetimi vardır.
Üç parlamento kararı dışında da hiçbir parlamento kararının denetimi yoktur. Neydi o üç parlamento kararı? İç tüzük, dokunulmazlığın kaldırılması, milletvekilliğinin düşürülmesi. Onlarda da zaten Anayasa Mahkemesi'ne gidiyoruz. E bize neyi sormuş? Denetime tabi olanları sormuş. E kanunları alacağız. bir, üç, dört oluyor cevabımız. D seçeneği olmuş oluyor. İşaretleyip geçmiş olsun deyip son sorumuza doğru kaydırıyoruz sayfamızı. on sekiz ve bu testin son sorusu. Yukarıdaki, bunu da bilerek sordum takviye olsun diye. Çünkü Cumhurbaşkanı'ndan bir tane soru bekliyoruz o dört soru içinde. Yukarıdaki Cumhurbaşkanı kararlarından hangilerinin yargısal denetimi yapılamaz? Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanı kararnamesini biliyoruz biz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilgili ne dedim ben zaten? Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde OHAL ve savaşta çıkarttıkları dışındakilerin yargısal denetimi Anayasa Mahkemesi'nde. E, işini olağanüstü hal dediği için yapılamaz. Bunu alıyor. Bunun dışında da Cumhurbaşkanı bir yönetmelik çıkarırsa o yönetmelik Danıştay'da denetlenebilir. O da denetlenebiliyor. Bunun dışında da Cumhurbaşkanı bir karar alırsa, yani burada olağanüstü hal ilan kararı gibi ya da sürekli hastalık bunaması sebebiyle kişinin cezasını affetmek gibi, silahlı kuvvetlerin kullanılması gibi alacağı e, bireysel olarak bir yazılı kaynak çıkartmadan alacağı kararda da yine yargısal denetim merci Danıştay diyebiliriz. O yüzden burada sadece birin yargısal denetimi yapılmaz. iki ile üçün denetimi yapılabilir. Nerede yapılır? Danıştay'da. O zaman Cumhurbaşkanı ile ilgili bir karar söylüyorsa denetim var Danıştay. Cumhurbaşkanı yönetmeliğini söylüyorsa denetim var Danıştay. Cumhurbaşkanlığı kararnamesini söylüyorsa Anayasa Mahkemesi, ama sadece ikisi denetlenemez. Savaş ve OHAL'de çıkarttıkları denetlenemez diyebiliriz. Bize denetimi yapılamazı sorduğu için biz burada yalnız biri işaretliyoruz sevgili gönül dostları. Böylelikle üçüncü testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Dördüncü anayasa hukuku testi. Yine burada biraz daha yargı, yasama, yürütme ağırlıklı bir testle karşınızda olacağım. Şimdilik görüşürüz. Dikkatli çözün soruları.